Evrensel yasalar, çekim yasası, karma ve rezonansın gücü. Hiç hayatınızdaki bazı olayların tesadüf olamayacak kadar anlamlı olduğunu düşündünüz mü? Ya da bir şeyi gerçekten istediğinizde bir şekilde kapıların açıldığını fark ettiniz mi? Belki de bazen iyi niyetle yaptığınız bir şeyin size güzel bir şekilde geri döndüğünü, bazen de olumsuz bir davranışın hayatınızda istenmeyen sonuçlar doğurduğunu gözlemlediniz. Peki tüm bunlar gerçekten rastgele mi oluyor? Yoksa evrenin işleyişini yöneten bazı yasalar mı var? İşte bugün bu gizemli ama bir o kadar da güçlü yasaları keşfe çıkacağız. Çekim yasası, karma yasası ve rezonans yasası. Bu yasalar sadece mistik veya spiritüel kavramlar değil, aynı zamanda hayatın doğal akışını şekillendiren evrensel prensiplerdir. Eğer onları doğru anlayıp hayatınıza bilinçli bir şekilde entegre ederseniz, belki de kaderinizin aslında sizin ellerinizde olduğunu fark edebilirsiniz. O zaman hadi bu yasaların derinliklerine inelim. Bölüm bir. Düşünceleriniz gerçekliğinizi yaratır. Çekim yasası. Bir sabah uyandığınızı ve harika bir gün geçireceğinizi hissettiğinizi düşünün. İçiniz kıpır kıpır, enerjiniz yüksek ve etrafınızdaki her şey sanki size gülümsüyor. Gün boyunca iyi haberler alıyorsunuz, işinizde her şey yolunda gidiyor ve insanlarla harika ilişkiler kuruyorsunuz. Şimdi tam tersini düşünelim. Uyandığınızda kendinizi kötü hissediyorsunuz. Gününüzün berbat geçeceğini düşünüyorsunuz ve her şey size ters gidiyor gibi geliyor. Gerçekten de gün boyunca işler yolunda gitmiyor, sürekli olumsuz insanlarla karşılaşıyorsunuz ve enerjiniz gittikçe düşüyor. Sizce bu sadece bir tesadüf mü? Çekim yasası, düşüncelerinizin ve duygularınızın hayatınıza benzer enerjileri çektiğini söyler. Yani pozitif düşünceler, pozitif deneyimleri, negatif düşünceler ise negatif deneyimleri çeker. Bir an düşünün. Bugüne kadar hayatınızda en çok neyi düşündünüz ve ona nasıl bir duygu yüklediniz? Bilinçaltınızda sürekli başarıya odaklanıyorsanız, başarı sizi buluyor. Ama kaygıya ve korkuya odaklanıyorsanız bunları hayatınıza çekiyorsunuz. Öyleyse soru şu, eğer düşünceleriniz hayatınızı şekillendiriyorsa onları nasıl daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz? Bölüm iki. Ne ekersek onu biçeriz. Karma yasası. Eski bir hikaye anlatılır. Bir köylü bir gün ormanda kaybolur ve bir bilgenin kulübesine sığınır. Bilge ona bir avuç tohum vererek şöyle der. Bu tohumları istediğin gibi ekebilirsin. Ama unutma, hangi tohumları ekersen ona göre bir hasat alırsın. Köylü bu sözleri fazla önemsemez ve gelişigüzel eker. Bir süre sonra fark eder ki bazı yerlerde bereketli meyveler yetişirken bazı yerlerde yabani otlar çıkmıştır. O zaman anlar ki bilgenin dediği gibi her şey ektiğine bağlıdır. Karma yasası da tam olarak budur. Ne ekersen onu biçersin.
Evrende her eylem, düşünce ve niyet bir enerji olarak dışarıya yayılır ve zamanla size geri döner. Eğer iyi bir şey yaparsanız, bu iyilik bir şekilde size geri dönecektir. Eğer zarar verirseniz, bu zarar da bir noktada hayatınıza dönecektir. Ancak burada önemli bir nokta var. Karma, cezalandırıcı bir yasa değildir. Evrensel bir denge sistemidir. Yani evren size yaptıklarınızın aynısını geri vererek büyümenize ve gelişmenize yardımcı olur. Bu yüzden bazen hayatta ben bunu hak etmemiştim diye düşündüğünüz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ama belki de bu, geçmişte yaptığınız bir şeyin ya da gelecekte öğrenmeniz gereken bir dersin bir yansımasıdır. Peki, şimdi şu soruyu soralım. Eğer hayatınızda daha fazla iyilik, bolluk ve huzur görmek istiyorsanız, bugün hangi tohumları ekmeye başlamalısınız? Pozitif insanlarla vakit geçirmek, ilham veren şeyler okumak, şükretmek ve enerjinizi yükselten şeyler yapmak, frekansınızı yükseltmenin yollarından sadece birkaçıdır. Peki şu anda hayatınızda hangi frekansta titreşiyorsunuz? Daha da önemlisi, frekansınızı bilinçli bir şekilde nasıl yükseltebilirsiniz? Sonuç, hayatınızı bilinçli bir şekilde yönlendirin. Gördüğünüz gibi, evrensel yasalar aslında hepimizin hayatında sürekli işliyor. Ama çoğu zaman bilinçsiz bir şekilde onlara göre hareket ettiğimiz için sonuçları fark etmiyoruz. Düşünceleriniz hayatınızı şekillendiriyor. Yaptığınız her şey size geri dönüyor, karma yasası. Enerjiniz, hayatınıza benzer frekansta insanları ve olayları çekiyor, rezonans yasası. Bu yasaları bilinçli bir şekilde kullanmaya başladığınızda hayatınızda büyük değişimler görebilirsiniz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Hayatınızdaki en büyük çekim yasası deneyiminiz neydi? Ya da karma yasasının işleyişini hangi olayda fark ettiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve birlikte bu yasaları daha derinlemesine keşfedelim.